Bir gün öder hesabı.
Ben Mehmet Ayaydın. Alparslan'ın bağış gecesinde ben de varım. Haydi Erzincan, hep birlikte otuz bir Ocak akşamı buluşalım ve evladımızı kurtaralım.
Ben Samet Müezzinoğlu. Alparslan için ben de varım. Bu rakam Alparslan için çok büyük, Erzincan için çok küçük bir rakam. Birlikte başaralım.
Ben Uğur Eraslan, Alparslan'a bağış gecesinde ben de varım. Hep birlikte el ele askerimize sahip çıkalım.
Ben Murat Tan, Alparslan'ın bağış gecesinde ben de varım. Azı çoğu fark etmez. Hep beraber bütün imkanlarımızı zorlayalım.
Ben Emre Akça. Alparslan'ın yardım gecesinde ben de varım. Yaklaşık dört ayda yüzde altmış beşe geldik. Çoğu gitti, azı kaldı.
Merhaba, ben Yüksel Çakır. Alpaslan Zeyt Rüzgar için düzenlenen yardım kampanyasında ben de varım. Gelin hep birlikte Erzincan'ımızın birlik ve beraberliğini, gücünü gösterelim.
Ben Ali Tercan, Alpaslan bebeğimizin bağış gecesinde ben de varım. Bu şehrin gücünü gösterdik. Şimdi son bir gayret zamanı.
Ben Oğuzhan, Alparslan'ın bağış gecesinde biz de varız. Hep beraber bu gece bu parayı toplayalım.
Ben Ahmet Tanoğlu, Alparslan'ın bağış gecesinde ben de varım. otuz bir Ocak Cuma akşamı bu işi bitirelim. Haydi Can Erzincan.
Bir gün öder hesabı.